Uç benle. Aç kanatlarını, kitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizzy, Donnie ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Doğru uçurtma.
Son hıza çıkıyorum. Jet'e yol verin. Çünkü o dünyanın en hızlı uçağıdır. Yükseliyorum. Gittikçe daha yukarı. Ve şimdi de sıra en son numaramda. Muhteşem gökyüzü dalışı. Hayır olamaz. Balona çarpacağım. Ay.
Dizidir benim adım. Daima kurtarmaya hazırım. Hiç bu kadar güzel bir sıcak hava balonu görmemiştim.
Teşekkür ederim Dizi. Demek bu bir sıcak hava balonu.
Evet, istersen o kocaman balonun altındaki sepete binip gezebiliyorsun.
Merhaba. Size iyi yolculuklar.
Hava kontrolden Jet'e teslimatımız var.
Geliyorum. Umarım değişik bir yer çıkar.
Yardım gerekirse haber ver.
Merhaba Jimbo. Bugün beni nereye gönderiyorsun?
Akas'ın bir siparişi var. Kendisi Himalayalarda yaşıyor.
Himalayalar mı?
Orası dünyanın en yüksek dağının bulunduğu yerdir Jet. Yani Everest Tepesi'nin.
Yaşasın. Yüksekten uçmayı çok severim.
Öyleyse bu sabahki toplantı burada bitmiştir. Hadi hemen yerini al. Ha, unutmadan biriyle karşılaştığında şöyle de namaste, merhaba anlamına geliyor.
Namaste. Anladım.
O halde gösteri başlasın. Bütün sistemler açık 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 ve açık. İşte uçağımız. Jet, kalkış için hazırlan.
Şimdi uçma zamanı. Varış noktası Himalayalar.
Bütün yiyecekleri koydum.
Harika. O halde hazırız. Umarım teslimatı da çarçabuk yaparlar.
Ha?
Şuraya bak. Vay canına. Bu dağlar gerçekten de çok yüksekmiş. İşte şurası da Akas'ın evi. Jet, robot adama dönüş. Teslimatınız var.
Sonunda geldi.
Yaşasın.
Ah.
Namaste. Ben Jet. Her zaman tam vaktinde.
Namaste Jet.
Namaste.
Bu ufaklık kardeşim. Adı Remi.
Oh.
Ha.
Oh.
Paketi ne kadar hızlı getirmişsin.
Övünmek gibi olmasın ama ben dünyanın en hızlı, en güvenilir, en çabuk... Ha? Durun, beni de bekleyin.
Bu malzemeleri ne yapacağız abi?
Bu bir uçurtma seti. Bunlar da uçurtma yapmak için gereken malzemeler.
İyiymiş.
Bunlarla uçurtma yapacağız. Sonra da ben onu uçurtma şöleninde uçuracağım.
Eğlenceli olacağı kesin.
Ben de uçurtma uçurtmak istiyorum.
Ben sana yardım ederim Remi. Ama önce şu uçurtmayı yapalım. Şu kağıdı biraz tutar mısın?
Elbette tutarım abi.
Ha? Oh. Bu çıtaları birbirine bağlayacağım. Kuyruğunu da buraya. İşte nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş ama sanki biraz büyük.
En iyisi şölen başlamadan uçurtmayı bir deneyelim.
Yaşasın!
İşaretimle uçurtmayı fırlat. Şöyle sayınca. Bir, iki, üç. <laughs> Henüz değil.
Ama üç demiştin.
Şunu bir daha deneyelim. Ama bu defa gerçekten havaya fırlat. Bir, iki, üç.
Uçuyor, uçuyor. Olamaz, yine mi? Ver ben uçurayım.
Olmaz. Burada büyük olan benim. Önce ben uçuracağım.
Yapmayın çocuklar, dikkat edin.
Au!
Ah! Oh. Küçük pandalar. Getirin onu buraya. Getir.
Aa, aa, aa.
Oh no!
Şunların yaptığına bak. Bana sorarsan bizim küçük pandalar uçurtmayı senden daha iyi uçuruyor.
Ama onu jetten daha iyi uçuramazlar.
Ama onu jetten daha iyi uçuramazlar. Küçük pandalar, durun. Olamaz. Bir şeyler yapmazsam yere çok sert düşecekler. Red, hızlı ol. Tuttum sizi. Aa, olamaz. Hep birlikte çarpacağız.
O, o ses neydi öyle?
Hadi gidip bakalım, yürü.
Ha.
Neyse ki size hiçbir şey olmamış. Peki ya uçurtma nerede? Merak etmeyin. Ben şimdi alırım. Iı, ıı. Ayağım şu taşın altına sıkışmış. Ay.
Jet, bir şeyin yok ya.
Hareket edemiyorum. Uçurtma da yukarıdaki dalda kalmış.
Olamaz. Kuvvetli bir rüzgar çıkarsa uçurtmayı alıp götürür.
Harika kanatları çağırmanın zamanı geldi.
Harika kanatlar mı?
Harika kanatlar mı?
Ne zaman ihtiyaç duysam hemen yardıma gelen muhteşem uçak arkadaşlarım. Kule, duyuyor musun?
Burası kule. Ne var, ne oldu Jet?
Uçurtmamız bir dala takıldı. Ayağımsa bir taşın altında sıkıştı. Harika kanatların yardımı gerekiyor.
Merak etme, ben şimdi sana yardım gönderiyorum. Kurtarma helikopteri Dizi. Harekete geçme zamanı. Jet'in başı dertte.
Bana yine ihtiyaç duyacağını biliyordum.
Hayır. Yerinden oynamıyor. Aa, hayır.
Bu gelen Dizi. Bir kurtarma helikopteri.
Namaste Dizi.
Size de namaste çocuklar. Dizi robot kıza dönüş. Dizi derler bana. Daima hazırım kurtarmaya.
Şu kayayı kaldırabilir misin?
Elbette kaldırırım. Kurtarma halatlarım yanımda. Tam güçle çek!
Teşekkür ederim Dizi.
Ah, uçurtmam gidiyor. Rüzgar aldı götürdü.
Aa, olamaz yine mi?
Siz onu bana bırakın. Seyredin şimdi. Tam sırası. Muhteşem gökyüzü doluşu. İşte alın bakalım.
Teşekkür ederiz Jet.
Sen bir harikasın.
Nihayet şu uçurtmayı uçurabileceğiz.
Sıra bende.
Hayır, benim sıram hala geçmedi.
Ama sen denedin ve uçuramadın.
O zaman rüzgar esmiyordu da ondan. Oysa şimdi kolayca uçurabilirim.
Ben senden daha iyi uçururum.
Bırak şunu.
Yapmayın.
Dikkat edin çocuklar.
Siz de bırakın.
Uçurtmayı yırtacaksınız.
Durun, aklıma bir fikir geldi. Uçurtmayla sepeti verin bana.
Ha?
Tada! Uçurtmaya bağladığım bu sepet sayesinde Akas'la Remi uçurtma uçururken küçük pandalar da uçurtmayla birlikte dolaşacak. Ben uçurtmayı sizin için tutarım. Siz de aynı anda koşacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Üçte koşmaya başlayın. Bir, iki...
Üç.
Üç. Yaşasın.
Başardık. Böyle birlikte uçurunca daha eğlenceli oluyormuş.
Hem de nasıl? İkimiz müthiş bir takım olduk. Akas ve Remi. Aa, siz de varsınız küçük pandalar.
Eve dönme vakti geldi.
Doğru. Biz evimize dönüyoruz.
Namaste Jet. Namaste Dizi.
Namaste.
Namaste.
Namaste. Harika kanatlar.
Harika kanatlar. İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.